Olmuyor, olmuyor. Bu kilolar gitmiyor. Bu çile ne zaman biter?
Arkadaşlar, ne oluyor böyle?
Yeter Allah'ım yeter.
Arkadaşlar, bu Minecraft ne kadar eğlenceli.
Yarım ekmek arası döner. Ayranla nasıl gider? Bu diyet burada biter.
Şimdi.
Valla, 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 valla.
Arkadaşlar, siz hiç Minecraft oynamıyorsunuz. Minecraft oynayanlar lütfen like atsın arkadaşlar. Lütfen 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 lütfen.
Fi, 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 fi.
Lütfen ve abone olun.
Dayanamadım valla.
Like atıp abone olun.
Elmalı turta, fıstıklı baklava, çikolatalı pasta, tavuk ızgara, sütlaç fırında, tatlı künefe, hünkâr beğendi, limon boyuldu, vezir parmağı, şöbiyet baklava, İzmir lokma, taze tulumba, kazanın dibi, tavuğun göğsü, genç kız rüyası.
Minecraft ve Roblox oynuyorsunuz lütfen. Sayısı görüyorum. Arkadaşlar, siz belki ne oldu? Herkes